Arkadaşlar iyi geceler. Aracımız yine her zaman gibi Suzuki Carry. Aracımızın sorunu rölantide dalgalanma vardı. Onun dışında e, bayırlara geldiği zaman kösülme vardı. Ondan sonra ani gaz verip bırakıldığında rölanti geç düşüyordu. Gördüğünüz üzere parçalarımızı söktük. Şu gördüğünüz gaz kelebeği, şu yay grubu, civataları, somunları falan filan işte. Bu on iki voltlu rölanti dengeleyici. Sorunumuza gelince sorunumuz tekelle, tekelle belki yapınca ses duyuramam ama bakın. Duyuyorsunuz mu? Yani öyle bir ses vardı. Bu milimiz boşluk yapmış. Hem de oldukça fazla tabii, yıllardır çalışan malzeme sonuçta. Eskişehir bugün yağmurlu ve soğuk olduğu için <laughs> eve iş getirdik. Evde de papaz olduk bu durumda. Şimdi ben devam ettikçe size dönüş yapacağım. Kendinize iyi bakın. Evet dostlarım, kapış milinin yaylarını alt, alt üst bölümü, yayını ve civatasını çıkardık. Şimdi elle bile gelebilir bu. Tek başına olduğum için biraz zor oluyor dostlar. Ama bu olmak zorunda, başka alternatifi yok. Şimdi arkadaşlar mille, mille biraz konuşalım. Bakın. Biz dört silindirli motor tamir, tamir yaparız, yapıyoruz genelde. dört silindirli motorlarda, yatak, yataklarda şuralardaki en ufacık çizinti, aşıntı, şuradaki, şuralardaki aşıntılar sardığına işaret eder. Yatak sardığına işaret eder. Bu da bakın. Görüyorsunuz değil mi? Ya şimdi ona da hak veriyorum. Bu araba doksan bir model bir araba. Yani doksan bir model araba bugün neredeyse otuz yaşında yani. Bu arabanın üzerinde bu mil otuz yıldır çalışıyor. Şurası daha fazla bakın. Şurada çizikler daha fazla. Buradan hava alıyor. Hava aldığı için de çalışmayı olumsuz etkiliyor. Biraz bekleyin, ben size farklı şeyler de açıklayacağım.
Aracınızın emiş kısmı açık olsa da yukarıdan şuradan benzin ayağını fazla açarsanız, benzinle havayı dengelerseniz bir şekilde yine çalışır. Hatta modif, moddan modifiye işler o şekilde oluyor. Fakat bakın buradan da alsa bak, buradan da alsa bak, bakın jikleden de alsa gene sorun yok. Fakat gaz kelebeğinden sonra, yani gaz kelebeği şurada duruyor. Gaz kelebeği son, bunlar sonrasına geliyor. Son, gaz kelebeği sonrasından veya manifolddan alacağı her hava arabanızın, motosikletinizin, traktörünüzün, kamyonunuzun çalışmasını olumsuz etkileyecektir. Ben babam, benim motorculuk baba mesleği değil. Ben gerek kendi uğraşlarımla gerekse Eskişehir Özgün Motor'daki Yaşar Usta'nın yanında dura dura öğrendim ben bunları. Ki daha ağırlık kısmı kendim çok kafa yordum. Yani şuradan kelebekten sonra şuralardan atık atık varsa, burada atık varsa, manifold öpüşmüyorsa, manifoldda bir sıkıntı varsa, fazla hava buradan geliyorsa aracınız düzgün çalışmaz.